Trafikte hepimizin çıldırdığı anlar olmuştur. Bu cinnet eşiğinin çeşitli sebepleri olabilir. Trafikte bize karşı bir yanlış yapıldığında ilk tepkimiz hızla arabanın yanına yaklaşıp sürücünün kimliğini tespit etmek olur. Anlamaya çalıştığımız şey şudur. Bu olayı kasten gerçekleştirdi mi, gerçekleştirmedi mi? Eğer sürücü genç bir erkekse işin sonu kötü bitebilir. Çünkü egomuz bize olayda beceriksizlik değil kasıt var diye fısıldar. Sürücü yaşlı bir erkek ya da kadınsa neyse deyip geçer gideriz, kasıt yoktur diye düşünürüz. Özellikle sürekli korna çaldığımız halde saatte otuz kilometre hızla sol şeridi kapatmış olan sürücü yaşlı erkek değilse genellikle kadındır. Bu bizi fazla kızdırmaz. Kadınlardan beklediğimiz bir hareket tarzıdır. Kadın sürücülerin ağırlıklı olarak araçlarında makyaj aynası dışında bir aynanın varlığı sadece üretimi yapan şirketin bir aksesuarı otomobile koymakta diretmesinden kaynaklanır. Çoğu kadın sürücü dikiz aynasını pek kullanmaz. Arkasında dakikalarca kornaya basıyor olmanız da onlar için çok bir şey ifade etmez. Az sayıda usta kadın sürücüye sorun, inanın onlar da size aynı konuda şikayette bulunurlar. Peki kadınlar çok cinsiyetçi oldu biliyorum. Ama konumuz bu zaten. Neden böyle yaparlar? Filmi biraz başa sarıp başlayalım anlatmaya. Ee, Yaradan'ın sıfatlarından Rahman genellikle erkeği temsil eder. Fiziksel kabalığına karşın e, sevgisi ve ilgisi de vardır ama dağınıktır. E, Rahim sıfatı kadına aittir. Doğuran, koruyup gözetendir. Doğuran olduğu için sevgisini ve ilgisini yavrusuna odaklamaya programlı. O yüzden daha dünyevi bir varlıktır. Tek bir şeye konsantre olmuştur ve maddi dünyanın temsilcisidir. Söz gelimi toprak anadır. Her ne kadar dünyadaki birçok gelişme e, erkek eliyle yapılmış gözükse de aslında kadınlara pek olanak sunulmamıştır. E, arka planda da hepimizin bildiği gibi mutlaka bir kadın eli vardır. Eğer dünya sadece erkeklerden oluşsaydı, yani uğruna rekabet edilecek bir dişi olmasaydı, şu andaki medeniyet seviyemize ulaşmamız da kesinlikle hayal olurdu. Mucitler, savaşçılar ve din adamları umumiyetle erkeklerden çıkar. Adamı dedim zaten dikkat ederseniz. Yapana değil yaptırana bakalım. Erkek kadının peşinden koşarken bu rekabet döngüsünde kendisini bir sıfır öne geçirecek tüm gelişmelere bilinçli ya da bilinçsiz olarak imza atmaktadır. En azından eski devirler için söyleyebiliriz. Her ne kadar e, bilim erkeklerinin soyunun tükenmeye yüz tuttuğunu söylesek de e, biz tersine bir felaket senaryosunu işleme koyalım. Yani erkekler değil de kadınlar yok olsun. Yeni bir virüs türü dünyadaki kadın nüfusunu diyelim ki gezegenden bir anda sildi. Acaba kadın beraberinde neleri götürecek?
Çiçek üretimi minimum seviyeye düşer. Yeni doğumlar olmayacağı için bebekle ilgili tüm ürünler ortadan kalkar. Kozmetik sektörü anında silinir. Dolayısıyla bilimin bu kolları atıl duruma düşer. Gereksiz tüm estetik cerrahi işlemler durur. Moda diye bir şey tarih olur. Sadece mevsimsel dönüşümlere uygun kaba ve işlevsel kıyafetler üretimde olacağı için sektör derhal batar. El işçiliği yapan terziler dışında bu işle uğraşan kimse kalmaz. Dünyada yalnız kalan erkek hijyenle fazla uğraşmayacağından çamaşır, bulaşık makinesi, elektrik süpürgesi, ütü gibi araçlar tarihin tozlu sayfalarına gömülür. Sabun dışında bir temizlik malzemesi bulamaz olursunuz. Yeni veba türleri gezegenin kalan nüfusunu da mum gibi eritir. Yine işlevsel araçlar dışındaki lüks taşıtlar yollarda görülmez olur. Enerjinin fazlası gerekmediği için doğal kaynaklara dönüş başlar. Namus cinayet denen saçmalık son bulur. En önemli cinayet sebebi hırsızlık olur. Fazla mal mülk edinme hevesi kalmayacağı için toprak savaşları sona erer. Askerlik de bundan payını alır. Derebeylerin paralı askerleri dışında düzenli ordu diye bir şey kalmaz. Adalet sistemi çöker. Güçlü olan ekmeğini bir başkasından koparıp alır. Artık nezaket gösterecek bir cins kalmamıştır. Aile ilişkilerinden başlayarak toplu yaşam kuralları tek tek tedavülden düşer. Hem cins aşkları dışında aşk olgusuna rastlanmaz. Olsa da artık adı aşk değildir. Roman türüne ismini veren romantizm ölmüştür. Bu da şiir ve romanla başlayarak tüm sanat türlerine bir salgın gibi yayılır. Kahramanlık anıtları dışındaki sanat eserleri yavaş yavaş yeryüzünden silinir. Gereksiniminden fazlasına erişmek için çaba göstermeyecek olan erkek nüfus fıtratı böyle, artık birikimlere ihtiyaç duymayacaktır. Borsa çöker, ekonomi diye bir şey kalmaz. Takas sistemi geri gelir. Sayabildiğimiz gelişmelerin hepsi kimi yavaş kimi daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. Kadın beyni üzerine yapılan araştırmalar beynin yapısının erkeğinkinden çok daha farklı olduğunu ortaya koyuyor. Bu araştırmalar çok yakın bir geçmişte yapılabilmiş. Bunun nedeni ne? Erkek beyninin aksine kadın beyni stabil bir çalışma sahası değil de o yüzden. Kadın beyni yaşam boyu sürekli hormon baskısı altında. Ay hali, doğum, menopoz sadece üç ana başlık. Erkek beyni barış içindeki topraklar gibi huzurlu olduğundan fazla değişim ve gelişim göstermiyor. Eski Avrupa sokakları gibi dar sokaklar. Oysa kadın beyni böyle mi? Sürekli hormon uçakları tarafından bombalanıyor. Savaş, yıkım, kol geziyor. Tabii ki her bombardımanın ardından topraklardaki yapılar ve yaşam yenileniyor. İleri gidiyor. Hani biz erkekler hep şunu sormaz mıyız? Kadın gerçekten ne ister?
Bu sorunun cevabının bir muamma olduğu gerçek. Ama şimdi madalyonun öteki yüzünde açıkçası kadın da bu sorunun yanıtını bilmiyor. Eğer sorarsanız bildiğini iddia eder. Bu da doğru ama o an için. Kadın kuru bir toprak gibidir, beyni öyledir. Ne kadar sularsan sula yeterli gelmez. Bu onun doğasında var çünkü. Evet, kadın beyni kolay kolay doğmaz, e, doymaz. Hamurunda hep daha fazlası, hep daha ileri gitmek vardır. Eğer analık görevi erkeğe değil de kadına verildiyse bunun bir sebebi var. Bundan daha güzel bir kusur bulamazsınız. Aynı şeyleri yavrusu için, yani gelecekteki insan nesli için de isteyecektir. İşte saydığımız bu sebeplerle kadın hedefine kilitlenmiş bir roket gibidir. Engel tanımaz. Eğer yarın dikiz aynasında size dikkat bile etmeden ileri bakan ve trafikte birazcık yolu tıkayan bir kadın sürücü görürseniz sinirlenmeden önce felaket senaryomuzu bir düşünün. Ya onlar olmasaydı? Dünya bir adım bile ileri gidemeyecek, aksine çökecekti. Oysa siz trafikte daha fazla ilerleyememenin hesabındasınız. İnsaf yahu, insaf.